Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere pişi tarifi vereceğim. Puf puf bir pişi olacak. Ben tarifimi yarıya indireceğim. İsterseniz tam bir şekilde de yapabilirsiniz. Normalde bir yemek kaşığı kuru maya kullanacağız. Ama ben yarıya indirdiğim için bir tatlı kaşığı kuru mayayı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da toz şeker yarıya indiriyoruz arkadaşlar. Tatlı kaşığının yarısı kadar, yani bir çay kaşığı kadar toz şekerimi ilave ediyorum. Normal ölçüye göre bir su bardağı ılık su, yarıya indirdiğim için yarım su bardağı ılık suyumu da ilave ediyorum. Maya aktifleşsin diye üzerine dilerseniz streçle ben şöyle büyükçe bir kapakla üzerini kapattım. Yaklaşık bir beş dakika mayanın aktifleşmesini bekleyeceğiz. Kapağını açıyorum. beş dakikamız doldu. Gördüğünüz gibi mayam nasıl aktifleşti. Şimdi unumu ilave edeceğim. Normal yapacaksak ölçümüz üç su bardağı un. Yarıya indirdiğim için bir buçuk su bardağı un kullanacağım. Yarımını da ilave edeceğim. Yarım su bardağını da ilave ettim. Biraz da tuz atacağım. Normal ölçüde yaparsanız, tuzlu seviyorsanız ona göre bir buçuk çay kaşığı tuz atabilirsiniz. Ben şöyle bir çay kaşığını ucu kadar atıyorum. Şimdi bunu güzelce yoğurmaya başlıyorum. Şöyle çevire çevire. Birazcık yumuşak bir hamur olacak. Ve yaklaşık bir saatte mayalanmasını bekleyeceğiz. Öyle çevire çevire yavaş yavaş yoğuruyorum. Hamurum hazır. Üzerini kapatacağım. Yaklaşık bir saat dinlenmeye alacağım. Hamurum mayalandı arkadaşlar. Şöyle küçük parçalar halinde ayıracağım. Açarken yapışmaması için elimi birazcık zeytinyağı, dilerseniz sıvı yağ şöyle bulayabilirsiniz. Ben şöyle elimde de açabiliyorum. Şöyle.
Biraz daha yağlayalım. Açılışı daha kolay oluyor yağlayınca. Ortasında şu şekilde, hatta şu parmağınızla delik açarsanız önceden ısıttığım sıvı yağın içerisine atıyorum ve şimdi kızartmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Puf puf, çok güzel.